Selam gençler, ben Kötü Çocuk. Bugün sizlerle beraber Jailbreak'le bulduğum güzel bir bug'la karşınızdayım. Arkadaşlar, YouTube'da yeniyim. Motive amaçlı beğenmeyi unutmayınız videoya. Neyse, videoya geçelim arkadaşlar. Bu bug sayesinde bir dakika içerisinde kaçacaksınız, evet. Kesin ve net bir dakika içerisinde kaçacaksınız. Tabii kime göre <laughs> neye göre, bir de o sırrı mı? Arkadaşlar, bu bug'a başlayalım hadi. Hadi bu bug'ı göstermeye başlayalım. Bazı kelime hataları olabilir çünkü yeniyim tabi. Neyse. Hadi göstermeye başlayayım. Arkadaşlar, bunu yapmak için ilk başta kafeteryaya geliyorsunuz tabi. Çünkü kafeteryada olacak bu bug. Kafeteryaya geliyorsunuz ve şuradaki görünen otomatların yanına geliyorsunuz. Otomatlarının ilkine tabi yeşil olanına, başka yeşil yok, tamam. Yeşil olanın üzerine çıkıyorsunuz ve iç kamerayı alıyorsunuz. Geri geliyor, bu tarafa bakıp geri geliyorsunuz ve C'ye basıyorsunuz seri bir şekilde. Ara sıra olmaz tabi. Gene bakıyoruz ve C'ye basıyoruz. Hoppa. Çok basitti. Arkadaşlar, bu bug'ı genellikle 3-4 denemede falan yaparsınız tabi. Ben ikinci defasında yaptım. Arkadaşlar, video çok kısa sürdü ve arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.